Risale-i Nur külliyatında Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam gerçeği ikinci bölüm. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış vakti ve yeri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışı yüzyıllardır İslam ümmeti tarafından beklenen müjdeli bir olaydır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Peygamberimiz tarafından ahir zamanda geleceği haber verilen, yeryüzündeki fitneleri ortadan kaldıracak, tüm dünyada barış, adalet, bolluk, huzur ve mutluluk getirecek mübarek bir şahıstır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarılan rivayetlere göre Hz. Mehdi aleyhisselam, çeşitli hurafe ve batıl inançlarla aslından uzaklaştırılmış olan dini özüne döndürecek ve Allah'ın izniyle İslam ahlakını tüm yeryüzünde yerleşik kılacaktır. Peygamber Efendimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı hadisi şeriflerinde çok detaylı anlatmış, sahabe-i kiram dahi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı kendi devirlerinde heyecanla beklemişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahlakı, fiziksel görünümü, yaşayacağı yer, faaliyetleri, yerine getireceği görevlerle ilgili çok kapsamlı bilgiler vermiş, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği zamanı ve ortamı detaylı olarak anlatmıştır. Ayrıca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış vakti öncesinde ve sonrasında gerçekleşecek olan çok sayıda alametle ilgili ayrıntılar vermiştir. Günümüzde birçok ahir zaman alameti arka arkaya gerçekleşmektedir. Bu alametlerin arka arkaya ve eksiksiz olarak gerçekleşiyor olması, içinde bulunduğumuz dönemin Allah'ın büyük bir müjdesi olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun gerçekleşeceği dönem olduğunu göstermektedir. Doğrusunu Allah bilir. Büyük İslam alimleri Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle ilgili konularda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrultusunda ayrıntılı açıklamalarda ve tespitlerde bulunmuşlardır. Hicri 1300'lerin müceddidi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de Risale-i Nur külliyatında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanla ilgili hadislerinin açıklamalarına geniş yer vermiş. Hz. Mehdi aleyhisselamın ortaya çıkışı, Hz. İsa aleyhisselamın ikinci kez yeryüzüne gelişi ve İslam ahlakının dünya hakimiyeti konularında çok detaylı bilgiler aktarmış ve bu konularla ilgili yüzlerce sayfa kaleme almıştır. Risale-i Nur Külliyatı, günümüzden bir asır öncesinin, yani Hicri 1300'lerin müceddidi olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin kalbinden çıkan samimi tefekkürlerini kaleme aldığı son derece değerli eserlerden oluşmaktadır. Bediüzzaman Hazretlerinin tüm hayatını hakim olan derin samimiyet, Allah korkusu, Allah sevgisi ve dürüstlük eserleri olan Risale-i Nurlara da yansımıştır. Her kelimesi tamamen Bediüzzaman Hazretlerinin net kişisel görüşlerini ve tefekkürlerini içeren bu Risaleler, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hayattayken yayınlanmıştır. Üstad Hazretleri eserlerini bizzat kendi kontrolünde tahsis ettirmiştir. Bediüzzaman Hazretleri külliyatını Kur'an ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında yazmıştır. Üstad Hazretlerinin ahir zamanda İslam ahlakının dünya hakimiyetine vesile olacağı müjdelenen Hazreti Mehdi aleyhisselam ile ilgili külliyatında geniş yer verdiği açıklamaları da son derece anlaşılır, açık ve nettir. Risale-i Nur külliyatında Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam gerçeği adlı belgesel serimizin bu bölümünde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleriyle ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrultusunda Risalelerinde aktardığı bilgilerle Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış zamanı ve yeri konularını ele alacağız.